Arkadaşlar hız kesmeden devam ediyoruz. Okuma var. Okumaya geçelim. Burası önemli arkadaşlar. Birinci seçenek son yazılar. Bu e, kim son yazı paylaştı o sayfaya geçecektir. Ama biz e, sabit sayfalar istiyoruz. Mesela ana sayfa aynı olsun. Mesela web sitemize giren kişi aynı sayfayı görmesini istiyoruz ve onun altında yazılar ya da ürünler sayfası, başka sayfalar olabilir. Ana sayfa aynı olmasını istiyoruz. O sebepten de o ana sayfayı buradan seçebiliyoruz. Mesela iki tane ana sayfa oluşturdunuz. Buradan seçebiliyoruz. Bizde bir sayfa var şu an. Bunu ana sayfa yapabiliriz. Yani iki tane üç tane sayfamız varsa, yani ana sayfayla başka sayfaların arasında hiçbir fark yok. Hepsi sayfa. Ana sayfa yapmak için buraya gelip o ana sayfayı seçmemiz gerekiyor. Şu an hiçbir şey hazırlamadık. Yazı sayfası hangisinin olmasını istiyorsunuz? Onu da bir yazı sayfası hazırlamamız gerekiyor. Hep yazılar orada olması gerekiyor ve kategoriler ayrı ayrı şekilde olması gerekiyor. Onu da yazı sayfası seçmemiz gerekiyor ki şu an hiçbir sayfamız yok ama ana sayfa bu olsun. Bu şekilde kalmasını istiyorum. Örnek sayfa diye bir sayfa oluşturmuştuk. Ondan fazla sayfa çıkabilir. Ondan da yazı sayfasıyla ana sayfayı buradan seçme şansımız var. Ve burada da blogda görünen kaç tane yazı olsun? Yazı sayısını görebiliyoruz. on yapabiliriz, on beş yapabiliriz ya da haber sitesidir. Tamamen hepsi gelmesini istiyoruz. Burada yüz yapabiliriz ki sonuna gelemesinler. Yavaş yavaş alta gelip her bir yazıyı okuyabilirler. Ve burada da başka kayıtlar var. Onları da kaç tane olsun? Ben buna hatta kendim de bakmadım. İhtiyacım o kadar fazla olmadı. O sebepten burayı da geçebiliriz. Bunları zaten eklentilerle birlikte halledebiliriz. Ama burası önemli. Burası sayfalar düzenlenecek yerimiz. Ana sayfayı tasarladıktan sonra hemen buraya gidip ana sayfayı seçmemiz gerekiyor. Çünkü başka birisi arattığında ana sayfaya gelmeyebilir. Ana sayfa gelmezse bağlantılar yoktur. Bağlantılara tıklayıp başka sayfalara geçemez. Öyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Ama ana sayfayı hemen burada seçmemiz gerekiyor. Ondan sonra tartışma var. Tartışmada yorum hakkında çoğu, yani yorum kaç tane yorum olsun, kaç tane yazabilsin, kaç kişi cevap verebilsin ve gördüğünüz gibi en aşağıda kaç kaç yaşında olsun, burada fotoğrafları nasıl olsun, boş mu olsun ya da burada herhangisinin birisini seçme şansımız var. Yorumlar bu şekilde devam edecek. Buna da o kadar fazla ihtiyacımız var mı durmaya gerek var mı? Ama çok durduk yorumlar üstünde. O sebepten burasını da geçmek istiyorum. Ortam var. Ortamı da aynı şekilde gördük ve her fotoğraf üçe bölünüyor. Siz bir tane fotoğraf atarsanız bunu WordPress üç versiyonunu tutuyor. Birinci versiyon gördüğünüz gibi küçük yüz elliye yüz elli şeklinde. İkinci versiyon orta üç yüze üç yüz şeklinde ve en büyük versiyonda bin yirmi dörde bin yirmi dört şeklinde tutuyor. Bu da ihtiyacı oluyor. Yani telefonda görmesi, gözükmesi gerekiyor. Tablette gözükmesi gerekiyor. Yani her bir fotoğraf, her bir resim otomatik e, küçülüp büyülmüyor. O sebepten de e, eğer telefonda olsa başka birisini e, yönlendiriyor. Aynı fotoğraf çünkü. Ya da interneti zayıfsa e, biraz küçük fotoğraf yönlendirme şansı var. O sebepten de bu da bu şekilde siz bir fotoğraf eklerseniz üç versiyonu olup WordPress'in kendisinde tutuluyor. Bunu değiştirme şansımız var. Mesela yüz elliyi istemiyorum ya da bu en büyük boyut E, çok küçük geliyor benim için. Daha dört K ya da H D şeklinde görmek istiyorum diyorsanız da bunu değiştirmeniz gerekiyor. Ama değiştirmesek daha iyi çünkü eğer değiştirirseniz web site yavaşlayabilir. Kalıcı bağlantılar var. Arkadaşlar burası da çok önemli. Bu sayfaya da bilmemiz gerekiyor. Yani ilk önce burasını da değiştirmemiz gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi bizimki P yüz yirmi üçten başlıyormuş. Her bir yazıya sadece şuradaki adet değişiyor ama P eşittir şu şekilde geliyor. Bunu istemiyoruz. Bu da S E O açısından o kadar iyi değil. Ben hemen yazıyı görmek istiyorum. Yazılara gidelim. Yazılardan bir yazı açayım ki yukarıdaki bağlantısını görelim. Burada da görüntüle var. Görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi P eşittir on sekiz. Bunu P eşittir on sekiz diye kimse aratmıyor. Yazı ismiyle aratabilir. O sebepten de burada yazı ismi olmak zorunda diyebilirim. Çünkü ben hemen o şekilde dönüştürüyorum. Ayarlar ve burada da kalıcı bağlantılar var. Bunu seçmeyip de yazı ismini seçersek ne olur? Yazı ismini seçeyim, değiştireyim. Hemen e, tekrardan gitmek istiyorum. Burada yazılara gitmek istiyorum. Yazıları görüntüle. Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi P eşittir on sekizdi ama bu bir yazıdır yazıyor. Bu bir yazıdır isminden alıyor bunu da. Yani yazının ismi her türlü olabilir. Yapay zeka hakkında olabilir ki o yazıyı aratan kişi bu şekilde görebilir. Bu şekilde de daha rahat, e, S E O uyumlu, daha hemen ulaşılabilir bir yazı oluyor. Yani P on sekizi kimse bilemez ama bu yazıyı okudu, başlığı aklında kaldı. Hemen başlığını yazıp bu sayfaya tekrardan gelebilme şansı var kullanıcıların. O sebepten de burasını mutlaka buna değiştirmemiz gerekiyor. Ve başka neler var? Burada sayısal diyebilirsiniz. bir, iki, üç şeklinde. Ay ve ad diyebilirsiniz. iki bin yirmi beş beşinci ayda paylaşılmış. Bunu da düzgün bir şekilde kullanabiliriz. Mesela yirmi beşte beşinci ayında paylaşılmış. Gün ve ad eğer isterseniz iki bin yirmi beş sıfır beş on dördünde ve örnek yazı şeklinde paylaşabilirsiniz. Bu da ilk önceki gelmişti ama çok kısa oluyor ama kısa olduğu da bu da kısa aslında. Sayfa adı çok önemli. Ben sayfa adı seçiyorum. İsterseniz de başka şeyleri de deneyebiliriz. Burada özelleştirebilirsiniz. Mesela sadece özelleştir butonuna basıp sadece yıl gelmesini istiyorum. Sadece ay ya da başka ne? Sadece post I D ki yukarıdaki post I D şeklinde seçilmişti ama ben yazı adı yeterli benim için. Arkadaşlar burada da özelleştirilecek bir yer var. Bir de etiketleri özelleştirebiliyoruz. Bunu hemen görelim. Ben yazılara gitmek istiyorum. Orada daha iyi görünecek. Ve burada da görüntüle diyorum. Burada da kategoriye geçmek istiyorum. Genel kategori. Arkadaşlar gördüğünüz gibi web sitemiz ve burada da kategori eklendi. Kategori girdik. Ondan sonra kategori, kategorinin içindeki genel kategoriye girdik. Az önceki yer şunu değiştirme işimize yarıyor. Ve gördüğünüz gibi burada çok uzun ya. Bunu kat yazabiliriz. İsterseniz nokta verebilirsiniz. İsterseniz bunu da değiştirme şansımız var. Yani onu da düşünmüşler ki eğer isterseniz buradaki kategoriyi değiştirebilirsiniz. İsterseniz değiştirmeyebilirsiniz. Ben hemen tekrardan geri gideyim. Ve bu da sadece o işimize yarıyor. Buradan değiştirme şansımız var. İsterseniz bir şeyler yazabiliriz. Ben e, kategoriyi değil de K A T olsun. Etiket E T olsun. Burada da etiketlerde de tag şeklinde gelmesi gerekiyor. E T etiket olur ve kat de bu şekilde düşünebilirsiniz. İsterseniz farklı bir şey düşünebilirsiniz. Mesela bunu güncelleyeyim. Kategori yerine sadece kat gelecek. Onu da hemen bakalım. Ve burada da genele gidelim. Bunu başka yerlerden gelebiliriz ama siz de aklınıza kalsın diye bu şekilde devam ettim. Kategoride de kat geldi gördüğünüz gibi. Etiketi de aynı şekilde buraya etiket değil de E T gelir. Ondan sonra etiketin ismi mesela biz yaz diye bir etiket oluşturmuştuk. O şekilde gelebilir. Ben hemen devam edelim. Kalıcı bağlantıyı gördük ve gizlilik. Gizliliği de bakalım hemen. Yeni bir gizlilik sayfasını oluşturmak, zaten bizim gizlilik sayfamız vardı. Gizlilik sayfayı seçebilme şansımız var. Mesela iki tane üç tane gizlilik sayfamız var. Hangisi bizim gizlilik sayfamız? Onu buradan seçebiliyoruz. Gizlilik politikası nasıl oluşturayım? Neler var içinde? Nasıl oluyor diyorsa burada da bir örnek var. Ona bakabilirsiniz. Buradan kopyalayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz kimiz? Nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Yorumlarda neler yazmamız gerekiyor? Ortam için neler yazmamız gerekiyor? Bunu da bir tane WordPress'in kendisi bize hazırlamış. Siz değiştirebilirsiniz ya da bundan farklı bir şey de yapabilirsiniz. Derseniz burasında kopyalama butonu vardır. Bir yerde vardı, ben görmüştüm hatta alttaki mi? E, gördüğünüz gibi bu metni kopyalayıp hemen siz de bir sayfa yapabilirsiniz. E, ismi mesela web sitenin ismi ne olacak? Bunu kendisi otomatik yazmış. Bazı özel şartlarınız varsa kamuoyuna duyurmak için benim e, şartnamem şu. E, bunu kabul etti, ondan sonra kullandı diye söyleme şansınız var. Bunu da bundan sonra mutlaka eklememiz gerekiyormuş. Arkadaşlar WordPress'in önemli yerlerini geçtik. Sıkıcı yerlerini geçtik. Bunu söyleyeyim. Ee, ve burada da en son e, açma kapama var. Web siteniz daha iyi gözükmesi için bu şekilde görebilirsiniz. Ve çok iyi ilerledik. Buraya geldiyseniz e, teşekkür ederim. Bundan sonraki videolar daha eğlenceli, daha güzel. E, her bir e, video konusu farklı olacak. Ama buraya kadar görmemiz gerekiyordu. Bunları görmediysek, yani altyapı düzgün değilse bazı şeyler sizin aklınıza oturmayabiliyor. Mesela ben altyapıyı gördükten sonra Instagram short videosundan da çok şeyler öğrenebiliyorum. Orada bir kısa bir bilgi vardır. O bilgiyi yeri ne olduğunu bilmezseniz öğrenemezsiniz. Yani yerini gördük şu an. Altyapıyı, çerçeveyi oluşturduk. Bundan sonra Elementor kuracağız. Eklentiler kurup düzgün bir şekilde bir sayfa, yazı ve başka şeyleri hazırlayıp web sitemizi kurmaya başlayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi WordPress'in çerçevesi bu. WordPress'i yani yüzde doksan tarzında bitirdik. Eğer buraya geldiyseniz teşekkür ederim. Bu sıkıcı yeri geçtiniz. Bunu söyleyeyim. Bundan öncekileri sıkıcıydı biliyorum. Ama bunu görmesek de olmayacak. Bunu tekrar tekrar üstünde durdum. Ve bundan sonra ne yapacağız? Onu da bir konuşalım. Bundan sonra eklenti ekleyeceğim. Hangi eklentiler gerek bir web site kurmak için? Hepsini teker teker ekleyeceğim. Sayfalar hazırlayacağım.
Yani isteğe göre sayfa hazırlayacağım. Sayfada yazı paylaşacağız. Yazı çok öne çıkarıyor. Yani web siteyi yazı öne çıkarıyor. Yani sayfa öne çıkarmıyor. Güzel şekilde yazı paylaşacağız. Bu yazılar öne çıkarsın. Oradan kaç kişi gördüğünü, kimler hangi memleketten gördüğünü, yani Google eklentisini ekleyip bunları göreceğiz. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. Arkadaşlar kanala abone olma konusunda, e, like, yorum konusunda desteğe ihtiyacım var. Biliyorsunuz yedinci indeks bir eğitim kanalı. E, bu sebepten de YouTube o kadar önermiyor. E, lütfen şu like konusunda, e, abone olma konusunda duyarsız kalmayın. Yani kazan kazan. Ben de burada haftalarca sizin için eğitimler hazırlıyorum. Siz de like atmayı, yorum yapmayı ücretsiz bir şekilde e, yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar hemen sayfa düzenleyiciye eklentiler kurmaya başlayalım.